Allah bize Kur'an'da bazı sırlar verir. Mesela Allah infak etmeyi Allah tavsiye eder. Allah korkunuzun artacağını söyler. İyilikle davranmayı söyler. İyilikle davranıldığında insanın karşısında düşmanlık bulunan kimseyle arasının mutlaka düzeleceğini söyler. Ve Allah'ın bu emir ve tavsiyelerini biz yerine getirdiğimizde gerçekten Allah'ın bu sözlerinin kesin doğru olduğuna tekrar şahit oluruz. Mesela güzel söz, insan hep huzurlu bir yaşam arayışı içerisindedir. Hep barış ortamı arayışı içerisindedir. Hep sevgiyi ister, fıtratında bu vardır ama bunun içinde gerçekten güzel bir ahlak göstermek, fedakar davranmak ve o güzelliği hak edecek bir tavır içinde olmak gerekir. Cahiliye ahlakının içinde sürekli böyle bir beklentide olup ama kendisinin insanı böyle bir tavır içinde olmaması tabii ki karşılık olarak da yine kötülük yapan kötülük bulur. Ama güzellik yapan da her zaman güzellik bulur. Allah ayetinde de bildiriyor. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım Fussilet suresinde. İyilikle kötülük eşit olmaz. Sen en güzel olan bir tarzda kötülüğü uzaklaştır. O zaman görürsün ki seninle onun arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dostun oluvermiş. Buna da sabredenlerden başkası kavuşturulamaz ve buna büyük bir pay sahibi olanlardan başkası da kavuşturulmaz. Allah şimdi burada güzelliğe dikkat çekerken sabredenlerden başkası buna kavuşturulamaz diye bildiriyor. Gerçekten bu tabii ki sabır isteyen bir tavır. Eğer karşısından bir kötülük görüyorsan ona her zaman güzellikle davranmak tabii ki sabır ister. Tabii ki bir fedakarlık ister, tabii ki bir özveri ister ama bu eğer gerçekten sana eğer güzellik olarak dönecekse o sabır Allah katında çok güzel bir tavır olarak yine sana dönecektir. O da gerçekten insanın cenneti için, dünyadaki hayatının da rahatlığı için bir güzelliktir. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır diye bildiriyor Allah. Aslında bunun örneklerini biz gün içinde de çok görüyoruz. Mesela bu örneğin Facebook'tan olumsuz yazan birine ben ne zaman güzel bir cevapla ya da güzel bir tavırla karşılık versem onun kalbinin çok kısa bir süre içerisinde çok güzel ısındığını görürüm. Bu güzel bir şey yani, bunun biz çok örneğini görüyoruz. Bir anda mesela hocamızı çok daha fazla sevmeye başlar, programları izlemeye başlar, bizi takip etmeye başlar. Ve eski o sevgisiz, düşmanca olan tavrının bir anda sıcak bir dosta dönüştüğünü görürüz. Böyle çok fazla kişiyle karşılaştık hem yurt içinden hem yurt dışından. Fakat şöyle Allah öyle ki ayetinde Hazreti Musa'ya, Firavun'a bile gittiğinde ona yumuşak söz söyleyin diyor. İşte burada Kur'an'ın gerçekten bu bir sırrı ve bir güzelliği. Firavun artık küçük çocukları öldürme derecesinde vahşiyane, insanlarına tamamen zulmeden, çok zalim karakterli biri olmasına rağmen Allah Peygamber Hazreti Musa'yı ona gidiyor ve yumuşak söz söyle diyor. Gerçekten yumuşak sözün burada önemini çok daha iyi görüyoruz inşallah.
Maşallah. İnşallah.
Bir de insanlar şey zannediyorlar. O kişilere bağnaz bir zihniyetle yaklaşılacağını düşündüğü için zaten ön kabulle ona o yorumu yazıyor oluyor. Dediğin gibi sonrasında Kur'an'a uygun bir ahlak, Kur'an'a uygun bir sevgi anlayışı, şefkat anlayışı, bir olgunluk gördüğünde zaten doğal olarak kalbi yumuşayıp aynı inançta, aynı görüşte olmasa bile yine seninle dost olacak. Yani fikirleri yine uyuşmayabilir, yine fikrini değiştirmeyebilir ama o nezaketli bir hal içerisine rahatlıkla giriyorlar inşallah.
Sevgisizlik gerçekten dünyada şu an en önemli sorunlardan bir tanesi. Hocamız da hep üzerinde duruyor. Çok sevgisiz bir toplum şu anda var. Gençlerin arasında da çok yayılmış durumda. O yüzden sevgisizliğe hep sevgisizlikle karşılık bulacaklarını zannediyorlar. Hakikaten normalde de öyle olduğu için aralarında hep bir husumet ve hep bir düşmanlık, hep bir öfke, kin, kavgacı bir ruh hali hakim. Hep bu şekilde anlaşmaya çalışıyorlar. Aralarındaki sorunları böyle çözmeye çalışıyorlar. O yüzden sevgi ve nezaket dolu bir tavırla karşılaştıkları zaman önce bir şüpheyle zaten karşılıyorlar.
Evet, evet, evet.
Önce şaşırıyorlar. Ondan sonra kalpleri ısınmaya başlıyor. Bu da ahir zamanın tabii hikmetlerinden bir tanesi. Yani ahir zamanda yaşadığımızın esas delillerinden bir tanesi olmuş oluyor.
Maşallah.
Çünkü bir insanın sevgisiz bir hayatı seçmiş olması zor bir şey.
Tabii.
Yani niçin sevgisiz yaşamayı seçsin?
Tabii ki.
Niye bir güzellik varken, sevgi dolu, barış dolu, huzur dolu bir hayat varken niye illa gidip kavgayı, öfkeyi, kini seçsin? İşte o da yani insan Müslüman olunca tabii ki anlayamıyor mümin fıtratında olunca.
Evet. Bir de bu bahsettiğin kişilerin mantığında en kavgacı olan, en üstün olmuş oluyor onlara göre.
Hı hı, tabii.
Ne kadar çok çirkeflik yapılırsa, ne kadar çok kavgacı üslup gösterilirse, sevgisizlik olursa daha üstünmüş gibi oluyor. Halbuki tam tersi, Kur'an'a göre en çok sevgi gösteren Müslümanlar zaten.
Tabii.
Ateist olsun, başka dinlerden olsun, kimle karşılaşırsa karşılaşsın Müslüman sevgi dolu üslubuna hiç vazgeçmiyor.
Hı hı.
Firavun örneğini vermen çok güzel oldu maşallah.
Tabii ki.
Tabii.
Allah zaten Müslümanın görevi sonuna kadar, ömrünün sonuna kadar dini tebliğ etmek, Allah'ın o güzel dinini anlatmak, Kur'an ahlakına davet etmek insanları.
Tabii ki.
Bunda tabii ki yumuşak bir üslupla yapıldığında karşı taraf bunu dinler ve bundan öğüt alabilirse alır.
Zaten tebliğ başka nasıl yapılacak? Zaten insan bir insana İslam'ı tebliğ ettiğinde o insan zaten İslam gerçeklerini bilmiyor oluyor. O an belki dini gereği gibi tanımamış oluyor. Tabii ki Hristiyan oluyor, belki Musevi oluyor, belki ateist oluyor. Zaten öyle insanlara Allah güzel sözle yaklaşın diyor. Yani aksinde zaten tebliğin mantığı kalmamış oluyor. Yani herkesin Müslüman olmasını direttiğinde, olmadığında da onlara karşı sevgisiz bir üslup takınıldığında zaten burada tebliğin de ana mantığı ortadan kalkmış oluyor.
Tabii. Evet.
Biz herkese sonuna kadar inşallah İslam'ı yaymakla, İslam'ın güzel yönlerini tebliğ etmekle sorumluyuz ama herkes kendi vicdandan sorumlu. Allah katında herkes kendi hesabını kendi verecek. Biz kimse üzerinde zorlayıcı olamayız. Kimseye baskı da kuramayız. Kimseye bir fikir üzerine tahakküm de edemeyiz.
Allah böyle bir sorumluluk vermemiş zaten.
Tabii ki.
Tabii.
Müslüman sadece anlatır, davet eder.
Allah'ın takdiridir. O kişi hidayete erer veya ermez ya da farklı bir görüşte olur.
Tabii ki. Ya ondan dolayı çok özür dilerim. Ondan dolayı bir kişi öfkelenmek de bir kişiye öfkelenmek de o yüzden dinin içerisinde zaten olamaz. Kur'an'ın hiçbir ayetinde böyle bir ahlak, böyle bir bakış açısı, üslup Allah hiçbir ayette böyle bir şey bize tarif etmemiş. Aksine hep şefkat, yumuşak söz, demin dediğin gibi Firavun gibi birine giderken bile ona yumuşak sözle, onun kalbini dine ısındıracak şekilde yine ümit var bir üslupla gitmek. Yine belki biz burada yine son dönemde birçok ülkede çok ciddi katliamlar yaşanıyor ama orada bu katliamlara vesile olan o diktatörlerle ilgili konuşurken bile hocamız hep onları doğru yola çeken, hep onları kurtarmaya yönelik bir üslupla olur ya da olmaz. Allah kaderlerini nasıl belirlemiş? Allah katında o belli ama bizim sorumluluğumuz güzelliğe davet etmektir inşallah.
İnşallah Merve. Allah zaten ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Ancak Allah dilediğini hidayete erdirir diye bildiriyor inşallah.
Tabii ki maşallah.
Bizim görevimiz tebliğ yapmak maşallah.
İnşallah.
Mesela biz asla hocamızdan lanetleyen bir tavır hiç kimse için hiçbir zaman duymadık. Mesela İsrail'i, Musevileri hemen bir düşmanlık ya çok kolay oluyor.
Tabii ki.
Düşmanlığı istemek çok kolay oluyor. Düşmanlık yapmak çok kolay oluyor insanlar için ama tabii ki hata yaptıklarında da hep doğrusunu söyleyip nasıl olması gerektiğini anlatıyor hocamız.
Hata yaptıklarında da hiç duymadık. Yani. Evet.
Onun dışında aksi bir tavır asla görmedik. Kimseyi yok etmeye, bütün bir kavmi lanetleme. Bir kere zaten bütün bir kavmi lanetlemek olacak iş değil yani haram olur. O kavmin içinde mutlaka düzgün olanlar, mutlaka samimi olanlar, mutlaka o zalimlik ve o kötülük yapanları takdir etmeyip onlara katılmayanlar mutlaka zaten vardır. Onu yapanlar da belki içinde bulundukları ortamdan dolayı yapıyorlar ve doğrusu anlatıldığında belki vazgeçecekler yaptıklarından. Tamam, zalim bir topluluk mutlaka var. Allah zaten onları yaratacağını söylüyor. Zaten cehennem ehli var. İnsanlardan ve cinlerden çok büyük bir kısmını Allah cehennem için yarattığını söylüyor. Ama biz bunların kim olduğunu bilemediğimiz için biz potansiyel herkese iyi olacak gözüyle bakmakla yükümlüyüz. Hiçbir zaman bu mutlaka kötüdür, bu mutlaka cehennemliktir, bunun yaptığı mutlaka zalimliktir demeyip zalimlikse bile onu mutlaka doğruya ve hakka yöneltmeye iletmek bizim çabamız olmalı, bizim görevimiz olmalı.